Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Android projesi geliştirmemizi sağlayacak, geliştirmemize yardımcı olabilecek uygulamaların kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Yazacağımız kodları arkadaşlar Android Studio IDE'si üzerinden gerçekleştireceğiz. Android Studio'yu bilgisayarımıza kurabilmemiz için öncelikle bilgisayarımızda JDK'nın kurulu olması gerekiyor. O yüzden ilk yapmamız gereken işlem JDK'nın kurulması. Onun için de Google'a şu ifadeyi yazarsanız size ilgili sayfayı açacaktır. Ve kendi sitesinden arkadaşlar direkt indirme işlemini gerçekleştireceğiz. Hemen bakın aşağı tarafta Java Standard Edition sekmesi var, linki var. Buna tıklayarak sistemimize uygun JDK'yı indirip bilgisayarımıza kurabiliriz. Tabii bunun için öncelikle lisansı onaylamamız gerekiyor. Siz de onaylayarak şimdi de onayladıktan sonra şimdi de ilgili JDK sürümünü indirerek kurma işlemine başlayabilirsiniz. Tabii ki sisteminizi nasıl anlayacaksınız kaç bit olduğunu? Bunu masa üstündeki bu bilgisayar sekmesine sağ tıklayıp özellikler seçeneğine tıkladıktan sonra sistem türünün karşısında işletim sisteminizin biti yazar arkadaşlar. Eğer ki kısa yol kullanıyorsanız burada özellikler sekmesi çıkmayacak. Bunun için de arama kısmında bu bilgisayar yazarsanız ve sağ tıklayıp özellikler derseniz yine işletim sisteminizin kaç bit olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Windows kullanıcıları eğer ki 64 bit işletim sistemine sahip ise Windows x64'ü indirmek zorundadır. Eğer ki 32 bit işletim sistemine sahip ise bu sefer de x86 sürümünü indirmek zorundadır arkadaşlar. Eğer ki Mac kullanıyorsanız Mac'in gördüğünüz gibi sürümü burada veya Linux kullanıyorsanız ilgili Linux sürümleri de burada mevcut arkadaşlar. Şu anda benimki x64 olduğu için bu sürümü indireceğim. Tıkladığımda zaten indirme işlemine direkt başlıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar ben indirmeyi iptal ediyorum. İndirim iptal etmemin sebebi benim daha önceden bu dosyayı indirmem. Hemen indirdiğim dosyayı direkt çalıştıralım.
Zaten JDK'nın kurulumu basit arkadaşlar. Rahatlıkla kurabilirsiniz. JDK'yı kurduktan sonra Android Studio'yu kuracağız. Yazacağımız kodları, oluşturacağımız projeleri Android Studio üzerinden gerçekleştireceğiz. Şu anda yani kurulma işlemi devam ederken eğitim içeriğiyle ilgili de biraz bilgiler vereyim. Next diyoruz arkadaşlar burada. Direkt yine next ve kurulma işlemine devam ediyoruz. Şimdi bu eğitim içerisinde öncelikle sağlam bir Android programlama temeli atacağız. Tabi bu Android programlama temelini atarken Java programlama dilini hakkında bilgilerimiz de gelişecek. Yani bilgilerimiz de gelişecek. Daha sonra 3 örnek projeyle Android eğitiminden, yani bu eğitimden elde etmiş olduğunuz kazanımları kalıcı hale getirmeye çalışacaksınız. Getireceğiz daha doğrusu beraber. 3 büyük projemiz olacak. Tabii ki eğitim sistemi içerisindeki, eğitim sistemi dedim pardon, eğitim seti içerisindeki yani birçok dersten sonra uygulamalarımız olacak. Ama çok büyük proje dersek 3 büyük projemiz bu eğitim setinde olacak. Hemen şuna da next diyelim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi otogaleri uygulaması. Tahminimce 17 saatlik bir zamanımızı alacak. Bunun yani zamanımızı almasının sebebi web servislerini, yani bu projenin web servislerinde bizim yazacağımızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Web servislerinde biz yazacağız. Peki web servisi bilmiyoruz, nasıl yazacağız hocam derseniz eğitim seti içerisinde 11 saatlik veya 12 saatlik bir web servis eğitimi olacak. PHP programlama dilini kullanarak web servisi yazmaya çalışacağız. Diyebilirsiniz hocam biz PHP de bilmiyoruz. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Yani eğitim setim içerisinde arkadaşlar PHP eğitimi de mevcut. Oradan da rahatlıkla PHP'yi, temel PHP, temel düzeyde öğrenebilirsiniz. Şimdi artık bakın JDK'mız kuruldu. Tabi bunun test etme işlemini nasıl yapabiliriz? Hemen varsayılan programlar dedikten sonra açılan yerde Java'nın kurulu olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şu anda sistemimizde Java'yı yükledik. Peki başka nasıl kontrol yapabiliriz? CMD'ye tıklayıp arkadaşlar CMD'yi açıp Java versiyon yazarsanız sisteminizde Java'nın kurulu olduğunu yine rahatlıkla görürsünüz. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu dersimizde Android Studio'nun kurulması için JDK'nın kurulumunu anlattık. JDK'yı sitesinden indirip kurma işlemini sizlere anlattım. Daha da yani eğitim içerisinde olacaklardan bahsettim, eğitim setim içerisindeki. Ve bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.